Rozetlerimizi ve belediye başkanlığı rozetlerimizi taktık. Bunu niye taktık? İşte Bucaklı hemşerilerimizin hepsini birden kucaklayabilmek, hepsine birden aynı hizmet yapabilmek, ayrımcılık yapmadan bunu sürdürmek istedik. Bu anlamı verdik. Fakat Bucak Belediyesi ve şahsınız sosyal medya hesaplarında bir takım sıkıntılarımız var. İYİ Parti adı İP diye bahsedilmesi ya da malum parti diye bahsedilmesi bizleri gerçekten üzmüştür. Partimize gönül vermiş insanlar bizlere telefon açıp sordular. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diye. Biz şu ana kadar herhangi bir cevap vermedik. Ama bunu sizin açıklamalarınızı bekledik. Bekleyelim diye söyleyelim kendisine ve cevabını alalım dedik. Gerçekten üzülüyor vatandaşlarımız. Çünkü binlerce İYİ Parti'ye gönül vermiş insanımız var. Şunu da söylemek istiyorum. İp derken ağacın dalına ipi atarsın, salıncak mı yapalım? Yoksa ağacın dalına ipi atarak siyasi anlamda intihar mı etmek istiyoruz? Bunu anlamak istiyorum ben bir türlü. Şimdi yine aynı şekilde 31 Mart seçimlerinde sizin de çok güzel bir sloganınız vardı. Benim de yani işin daha doğrusu benim de hoşuma gidiyordu bu slogan. Neydi bu slogan? Gönül belediyeciliğiydi. Hatta geçen gün aşağıdaki programda da milletvekilimiz Bayram Özçelik gönül belediyeciliğinden bahsederken gerçekten duygulandım ve hepimizin de bu gönül belediyeciliğine birlikte sarılmamız gerektiğini düşündüm. Hoşuma gitti. Şimdi o zaman vatandaşlarımıza nasıl gönül belediyeciliği yapacağız? Bir takım ayrımcılıklar ip diyerekten, bir kısmına da işte malum parti diyerekten birbirini bunların kalbini kırarsak gönül belediyeciliği yapamayız. Gönül belediyeciliği nasıl yapacağız? Bunların gönlüne, vatandaşlarımızın gönlüne girerek, gönüllerini fethederek ancak bu şekilde gönül belediyeciliği olur. Onun için ben Bucaklı hemşerilerimizden, hemşerilerimize bir özür borcumuz olacağını düşünüyorum. İnşallah bundan sonra bunlar devam etmez. Bu şekilde zannetmiyorum bir şey kazanılacağını.
Hep beraber istişare edelim. Biz dedik ki hatta meclis toplantılarından sonra sonuçta siz de seçilmişsiniz, bizler de seçilmişiz. Vatandaşlarımızdan size talepler gelebilecektir. Bu taleplerin neticesinde ölçülü belli bir seviyede biz sizlere yardımcı olalım. Sizlerden gelen talepleri de karşılayalım diye bir iyi niyet görüşlerimizi hep beraber karşılıklı ilettik. Ama
Mutlaka.
tabii burada ne ekersen onu biçersin bir usulü var. Partimizde de hani ip denildi ama bu bizim açımızdan başlatılan bir şey değildi. Kendi partimizde de bizim AKP diye bir yazı gündeme geldi. Bunun karşılığında bu karşılık verilmiştir. Kesinlikle kişisel gönül kırıcı şeyler değildir. Ama yapılan haberlerde her zaman asılsız, atıyorum böyle aslı astar olmayan eksik bilgiler vardı. Bu bilgiler neticesinde böyle bir çamur atma, bir karşı tarafı galeyana getirme, nasıl diyeyim yani böyle çok da detaya girmek istemiyorum ama bu süreci biz her zaman sağlıklı bir şekilde iletişim haline getirelim dedik ama biz karşılığını vermek adına burada AKP lafına karşılık verilmiştir burada. Kesinlikle zedeleyici ya da anlamında bir düşüncemiz yoktur. Niyetimiz her zaman halistir. Ancak tabii ki biz de aslı astar olmayan haberlere karşılık vereceğiz tabii ki de. Çünkü vatandaşımızın yanlış yönlendirilmesini, bilgi eksikliği olaraktan yanlış anlaşılmasını istemiyoruz. Ha, burada bazı bilgiler sorulabilir miydi? Sorulabilirdi. Gerçek bilgiler doğru dürüst bizden bir doğruluk ölçüsü alındı. Biz zaten yardımcı oluyoruz. Tüm bilgileri de veriyoruz. Doğruyu vermeye çalışıyoruz ki siz de doğruları anlatabileyim ama maalesef bizim yapmak istediğimiz, söylemek istediklerimiz her zaman bir açığı arandı sürekli. Sanki altında bir şey mi var? Bir şey mi yapılıyor? Yani
Yasin Başkanım, şimdi biz muhalefet, tabii muhalefet partisi muhalefetliğini yapacaktır, mutlaka yapacaktır.
tabii ki.
Yani icra makamındaki yetkili arkadaşlarımız da mutlaka eleştirilerde bulunacaklardır bazı şeylerde, haklı olduğumuz yerlerde. Ama şimdi mesela şunu söyleyeyim size, malum parti ilçe başkanı değil de bunu başka bir söylem şekli farklı olmalıdır.
Şimdi Nurettin abi,
Ve Veyahut da 2 gün sonra biz burada herhangi bir şeyden, herhangi bir anlaşmazlıktan dolayı bir şey dediğimiz zaman meclis üyeleri olarak çıkıp da malum parti belediye meclis üyeleri de denilebilecek demek ki. O anlamı taşıyor anlamında söylüyorum ben size.
Geçmiş.
Yani söylem farklı başkanım.
Bahsedilen o değil.
Yani söylemlerimizde partilerimize bir takım sıfatlar, AK Parti'ye de aynısını söylüyorum.
Evet.
İyi Parti'ye de aynısını söylüyorum veyahut da başka partilere de aynısını söylüyorum. Bir takım sıfatlar takılarak.